Güzel İzmir'imize hoş geldiniz. E, ismim Özcan YÜKSEL. bin dokuz yüz yetmiş iki İzmir doğumluyum. Evliyim, iki kız babasıyım. E, yirmi yedi yıl kamuda hizmet yaptıktan sonra kendi isteğimle emekliye ayrıldım ve ardından Entegre Tesis Yönetim Hizmetlerinde görev almaya başladım. dört yıl aşkın bir süredir Entegre Tesis Yönetiminde görev yapmaktayım. Şu anda İzmir'in e, parlayan yıldızı Folkart Vega projesinde Y K S bünyesinde işletme müdürlüğü yapmaktayım. Y K S olarak e, Folkart Vega projesinde entegre tesis yönetimi anlamında temizlik, güvenlik, teknik hizmetler, muhasebe, yardım masası dahil olmak üzere maliklerimizin ihtiyaç duyduğu tüm alanlarda kendilerine hizmet vermekteyiz. Apsiyon ile iki bin on sekiz yılında tanıştım. Farklı bir yazılım kullanırken ihtiyaçlarımızı tam karşılayamadığını fark ederek bu konuda arayışa geçtik ve arayışımız sonucunda bize tam hizmet verebileceğine inandığımız Apsiyon'la karşılaştık ve dört yıldır Apsiyon'la beraber yolumuza devam ediyoruz. Apsiyon'un bize sağladığı en büyük e, özellikler destek anlamında e, Apsiyon'un maliklere bizlerin yapmış olduğu hizmetleri tam ve şeffaf bir şekilde iletebiliyor olmamız, onların bizleri tam ve şeffaf bir şekilde takip edebiliyor olmaları, denetlenebiliyor ve denetleyebiliyor olmamız. Aynı zamanda kendi alt birimlerimiz, teknik, temizlik ve güvenlikle ilgili tüm entegrasyonları bir arada yürütebiliyor olmamız, tek bir yazılım içerisinde hepsini çözümleyebiliyor olmamız. Apsiyon'un hayatımızda değiştirdiği en önemli konu, yaptığımız hizmet esnasında bize zaman kazandırıyor olması ve tek bir yazılım üzerinden ihtiyaç duyabileceğimiz her türlü desteğin plaka tanıma sisteminden muhasebe departmanına, teknikle ilgili takip işlemlerine kadar her konuda bize destek sağlayabiliyor olması. Apsiyon'un bence diğer rakiplerinden ayıran en önemli özellik, firmanın ve çalışanlarının yapmış oldukları hizmete olan bağlılıklarıyla beraber bize sağladıkları destek. Onlara ulaştığımız her platformda bize sınırsızca göstermiş oldukları yardım ve bu yardımın sonucunda da bizim işlerimizi çok hızlı bir şekilde çözebiliyor olmamız.